Aile kavramının ve aile kurumunun bizi biz yapan kurum ve kavramlar olduğuna inanıyoruz. Binlerce yıllık milli genlerimizde ve İslamiyet'le şereflendikten sonraki Müslümanlık genlerimizde aile mefhumunun ve ona verilen değerlerin çok önemli olduğunu biliyoruz, inanıyoruz ve özellikle bu kuruma yönelik bilinçli ya da bilinçsiz saldırılara karşı da çok ciddi mücadele etmemiz gerektiğine inanıyoruz. Başta sosyal medya, televizyonlar ve kullanılabilecek her türlü materyalle bizim değerlerimize ve aile kurumuna saldırıldığı da aşikardır. Ben bunların birçoğunun bilinçli olduğunu da düşünüyorum. Çünkü bu millete, bu devlete zarar verebilmenin yolunun değerleri yıpratmak olduğunu düşündüklerine inanıyorum. Bizim de buna fırsat vermememiz gerektiğini değerlendiriyoruz. Bunun için aileyi çok önemsiyoruz. Bunun için aile yılı diyoruz. Bunun için aile için yürüyoruz. Ve bunun için ailelerimize sahip çıkalım, koruyalım, güçlendirelim, değerlerimizden taviz vermeyelim diyoruz.
Teşekkür ederim.